Selam dostlarım, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Ahmet. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni bir video ile birlikteyiz bugün. Ben bugünümü vloglamak istedim. O yüzden şu an videoyu başlattım. Yarın son final sınavım var. Yani umarım son sınavım olur. Çünkü e, anlatırım bunları ilerleyen süreçte. Yarın iç hastalıkları sınavım var dahiliyeden. Final sınavı e, ve vizem çok kötü. Uygulamam birazcık ideal. Hani ama herkesin o şekilde. Anlatırım yine bunları da ilerleyen dakikalarda. Ve e, şu anda final sınavına çalışacağım. Saatlerimiz şu anda dokuzu elli beş falan geçiyor. Ben dokuz gibi falan kalktım. Sonra kahvaltı falan yaptım falan derken ancak kendime geldim ve şu anda başlayacağım derse. Bu benim biliyorsunuz her zaman kullandığım defter. Bu defteri uzun yıllardır kullanıyorum. Hatta liseden beri kullanıyorum ve hala bitmedi. O kadar çok şey ki e, içinde çok şey var ki hatta fonksiyonel konusu var bakın burada. O zamanlar özet çıkartmıştım. Sonrasında planlayıcı yaptım, bullet journal yaptım. Oradan oradan derken şu anda da öyle günlük planlayıcıya döndü. Sonlarına doğru geliyor. Şimdi ben konuları buraya yazmıştım. Şöyle bir iç hastalıkları konu listemiz var. G I S'i çalıştım ben. G I S'i bitirdim. Ee, daha sonrasında karaciğeri bitirmek üzereyim. Çok az bir yer kaldı. Endokrin, böbrek, eklem ve bağ doku, diyabet, bağışıklık sistemi de aşağı doğru iniyor konu listesi. Şu vize öncesi, bu vize sonrası. Vize sonrası yüzde yetmiş civarına falan çıkacak. Vize öncesi de yüzde otuz civarına falan çıkıyor genelde finallerde. O yüzden şeye, e, vize sonrası daha ağırlık vereceğim. Buraya da şu kısma kadar çalışmıştım. Şu kısımlar kaldı. Onları da hani önemli yerlerine bakarım diye düşünüyorum kendi kafama göre. Şimdi G I S'i bitirdim. G I S'ten çok fazla eksiğim yok. Karaciğerden aynı şekilde. Karaciğerde zaten şey, hepatit A, B, H I V, o virüslerden falan bahsediyor. Korunma yolları, daha sonra ne olduklarını, bulaş yolları falan vesaire. Hemşirelik bakımından bahsediyor. Ben bu şekilde hani her şeyi yazmıyorum. Ee, ama eksik bilgi de çok fazla yazmıyorum. Hani genelde önemli yerleri yazıp geçiyorum. Mesela karaciğer hastalıklarını çalıştığım kısım şu kısım ve bu kısım. Ama aslında hani bu otuz kırk slide falan hani özetini özetini indirmeye çalışıyorum. Bir de hocaların sorabilecekleri yerlerden e, çalışmaya çalışıyorum. Şu anda tek hedefim e, finalden geçmek. Çünkü alttan dersim olmasını istemiyorum. Aynı zamanda kalırsam dönemim uzayacak. Böyle bir sıkıntım da var. Yanlış bilmiyorsam birazcık işler karışık, ders kalma konuları falan filan. Bu arada normalde burası benim masam. Bu oturduğum adaşımın masası. Adaşım kim diyecek olursanız şak burada. Ee, burası daha iyi ışık aldığı için buradan buraya koyayım, yerleşeyim dedim.
Normalde benim masam burası. Kendisi bugün yok. Belki akşam saatlerinde vlogun sonuna doğru katılır diye düşünüyorum. Kendisi Kocaeli, Kocaeli'ye gitti. Burası da böyle, bunların burada olması gerekiyor. Öyle açıklayayım size. Ee, neyse, çok bahsetmeyeceğim bu konulardan. İlerleyen vloglarda ya da mukbang'lerde konuşacağız bunları. Saatlerimiz şu anda dokuz elli dokuz. onda başlamayı hedefliyorum. O zaman şimdi başlayalım.
There is a place where you can run free, time does not exist. Take a chance when the world before us falls under our fist. I can't hold on, I can't remain so strong. We have the same old bond, but everything's wrong. My love is gone, but I've been born. I can't make it on my own.
Arkadaşlar yoruldum. Aşırı yoruldum. Acayip yoruldum. Yetişmiyor, bitmiyor. Durun şuraya koyayım, öyle konuşayım sizinle. Yani şu anda e, hala final öncesinden dört slaytım var. Bunlar immünoloji, diyabet, böbrek ve eklem bağı doku. Yetiştirebilecek miyim emin değilim ama çabalıyorum yetiştirmek için. Böyle daha iyi. İşte şeyi bitirdim, endokrini bitirdim, tiroid, karaciğeri evde bitirmiştim zaten. Evde bitirip geldim, evde daha çalışamadım daha fazla, dedim ki yeter. Ee, çıkıyorum evden. İşte geldim, saatlerimiz şu anda sekize gelmek üzere. Staj vlogunu paylaşacağım. Bundan bir önceki video yani. İzlersiniz zaten onu. Ee, izlemediyseniz de şuradan gidebilirsiniz o videoya. Sabahlayacağım büyük ihtimalle, bugün öyle duruyor. Ama yetiştireceğim. Şimdi kalkmam gerekiyor masadan ama burayı bırakırsam bir daha yakalayamam. Zor buldum. Hem cam kenarı gösterdim size biraz önce zaten. Hem de şey rahat. O yüzden akşam yemeği yemeden geliştirecek gibi duruyorum tatlıyla falan. Bir kasaya gideceğim şimdi. Tatlı falan alacağım. Belki kahve de alırım, bilmiyorum. Çay da alabilirim. Emin değilim. Aşırı açım. Ya stres olunca aşırı yemek yiyorum. İki gündür yediğim yemeklerin haddi hesabı yok. Yani konu çok fazla. Aşırı stresliyim. Final çok zor olacak. Bundan eminim. Geçmek için hani iyi bir not almam lazım. Öyle iki günlük zorlu bir süreç beni bekliyor. Hatta iki gün bile değil, şey saatler kaldı sınava. Yarın bir buçukta öğlen. Yarın da sınavdan sonra size vloglayacağım zaten. Görürsünüz bu vlogun devamını ilerleyen saatlerinde. Öyle şarj aletini getirmeyi unutmuşum bu arada. Şarjım kırk üç falan. Umarım yeter. O yüzden şimdi kapatıyorum. Ee, kasaya geleceğim. Kasadan gelince tekrardan görüşürüz. Devos ve çay aldım şimdi. İmmünolojiyle devam ediyorum. Burada en son şeyi yazdım.
Endokrini bitirdim. Böyle not çıkarttım. Kısa kısa yazmaya çalışıyorum ama yine oldukça uzun oluyor. Şeye kısa sürdü karaciğer. O da üç dört sayfa falan. Yani üç dört sayfa, üç dört sayfa derken zaten o şekilde artık gidiyor şeyler, notlar. Şimdi immünolojiyle devam ediyorum. Bu biraz daha basitmiş yani, öyle duydum. Ee, şeyi bilmiyorum çalışmadığım için. Konu atladım. Böbreği falan en sona bıraktım artık. Onlar zor çünkü. Öyle devam ediyorum. Şimdi ben çıktım kitapçıdan. Saat sekiz gibi falan stajlarını paylaştım. Stajlarını paylaştıktan sonra dedim biraz şey, yorumlara falan bakayım. Ondan sonra hani kimler izlemiş falan filan diye baktım. Story'lere cevaplayanlar falan oldum. Onları cevaplarken vakit geçti biraz, yirmi dakika falan. Neyse sonra dedim elimi yüzümü yıkayıp geleyim, bir lavaboya gideyim. Ondan sonra şey başlarım. Lavabodan bir geldim, böyle herkes zaten çıkmaya başlamış. Kapanış dokuzdaymış. dokuz dokuz buçuk gibi falan. Ben onda kapanıyor diye biliyordum. Baktım görevler temizliğe falan başladılar. Dedim artık ayrılma vakti geldi buradan. Ben hani immünolojiyi bitirip öyle çıkarım diye düşünüyordum ama çalışamadım artık. Şimdi işte çıktım, biraz sahilde hava alacağım. Daha sonra yemek yiyeceğim, oradan da eve geçerim diye düşünüyorum. Ya evde yemek yiyeceğim ya da dışarıda, bilmiyorum. Bunu karar vermek için dedim biraz hava alayım sahilde, ondan sonra karar veririm. Bu arada size manzarayı göstereyim. İstanbul manzarasını çok seviyorum. Özellikle ben burayı çok seviyorum, Kadıköy'ü. Yani Kadıköy benim için ayrı. Bir de burada yaşayınca ayrı bir şey oluyor. Ya diğer semtlere falan gidince İstanbul'da hani bir Kadıköy'ün yokluğunu hissediyor insan. Ben fark ediyorum onu. Bunu sadece Kadıköy'de yaşayanlar falan bilir diyormuşum. Şaka yaptım. Manzarası böyle. Bayağı iyi, ben de seviyorum şeyi, Kadıköy'ün manzarasında. Bakın böyle göstereyim. Bakın böyle ışık da çok iyi bu arada. Yani çarpıyordum biraz önce. Neyse. Şimdi biraz hava alacağım. Daha sonrasında yemekte görüşürüz. Selam arkadaşlar. Ben eve geldim. Yaklaşık iki saat falan geçti aradan. Yemek falan yedim. Biraz dinlendim. Ee, immün sistemi bitirdim bu arada, bağışıklık sistemini. Şimdi de D M'ye geçeceğim. E, diyabete geçeceğim. Ona çalışacağım. Modum biraz düştü. E, stajluğumu silmek zorunda kaldım YouTube'dan. Yani e, işte en son İstanbul Kapısı'ndan çıkıyordum. Çıktım sonra hatta videoları falan çektim. Bir önceki sahnelerdeki videoları. Sonra kapattım, yürüyordum. Ee, okuldan, fakülteden hocam aradı. Dedi hani videonu izledim, çok güzel olmuş ama hani hastane yönetimine sundum, eğitim birimine. Dedi ki uygunsuz olan kısımlar var. Hastanenin ismi gözükmüş. Daha sonrasında e, hani sağlık çalışanları gözükmüş arka kısımda falan dedi. Ve hani uygun olmadığını söylemiş eğitim birimi de. Öyle olunca kaldırmak zorunda kaldım. Bu benim modumu aşırı bozdu. Şu anda da pek o sabahki heyecanım falan kalmadı açıkçası. Yani o video benim için bayağı önemliydi çünkü hani e, uzun zaman sonra video çektim.
Ve hani gerçekten en doğal halimle o videoları çekmiştim. O kısımları çekmiştim. O video benim hani en doğal olduğum videolardan bir tanesi. Öncekilerde falan biraz kasıyorum. Hani e, biraz modum düşük tarzında ama o bayağı iyiydi. Ben çok sevmiştim. Editlerken izledikten sonra da bayağı sevdim. Hatta yayınladıktan sonra iki defa izledim sizden sonra da. Ama kaldırmak zorunda kaldım. Neyse tekrar editleyeceğim. Yarın sınav var. Normalde sınav falan umursamıyorum, editlerdim şu anda ama yarınki sınav önemli. Bahsetmiştim sabah size. Çok ee, muhteşem değil vizem. O yüzden onu çalışmak zorundayım. Ama eğer vakit kalırsa gece yatmadan editleyip yarın direkt e, tekrardan paylaşmak istiyorum. Zaten şöyle bir yazıda paylaştım Instagram'da. Neyse, yapacak bir şey yok. Ee, şimdi demin de söylemiştim, maç kısmını bitiririm. Çok fazla bir şey yok zaten orada. Çok az bir şey var. Hemen kısaca notunu çıkartacağım on dakikada. Daha sonrasında diyabete geçeceğim. Diyabette yine önemli yerler var. Onda şey böyle hani e, çok zor değil diye düşünüyorum. Diğerlerine göre. Böbrek slaytı var bir tane, o çok yoğun ve çok hani uzun bayağı. Onu en sona bırakacağım. Hani yetişmezse kalsın modundayım. Çünkü yetiştiremeyeceğim zaten. Yetişebilir, hani elemeye çalışıyorum önce. Sınavdan çıktım şimdi. Nasıl geçti? İnan bilmiyorum. Yani iyi diye de anlamlandıramam, kötü diye de anlamlandıramam. Ama yaptım. Yani çoğunluk bildiğim kısımda, bilmediğim kısımlar da vardı ama ikilemde kaldığım çok fazla soru oldu. O şekilde umarım güzel gelir diye düşünüyorum sonuç. Şu an okuldayım. Biraz gerildim. O yüzden çok fazla konuşamayacağım. Bizimkilerin yanına geçeyim. Onlarla daha rahat konuşuruz. Burada kapatıyorum. Ama klasikler vardı, yirmi puanlık falan, onları yaptım. Yani direkt şeyleri yazmasam cevapları da yorum gücüme dayandırarak falan yazmaya çalıştım. Ama güzeldi. Öyle bitirdim. Artık sonuç gelince size de buradan söylemiş olurum. Burada okulda yarın mezuniyet var. Dördüncü sınıfların hemşirelik. Oranın şeyi kuruluyor şu an burada. Hazırlıkları var. Öyle. Şimdi bizimkilerin yanına geçeceğim. Daha sonrasında tekrardan konuşuruz.